Bizim ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar. O kadar heyecanlıydım ki hemen annemi ikinci kez buraya getirttirdim.
Evet arkadaşlar. Hira çok heyecanlı bugün. Sabahtan beri biz buradayız. Orada ablası var. <laughs> El sallıyor. Hadi Hiracığım yaparsın.
Ablam nerede?
En yukarıda ablam. Ama buranın suyu da soğuk. Ha, Büyüklerin kaydırağının suyu bu kadar soğuk değil. Hep su gözüküyor ya, ondan galiba. Kocaman şimdi kova devirmişler. Evet, dur bekle Hira.
Böyle aşırı güzel.
Ne?
Korkunç mu? Ablası diyor ki aşırı korkunç.
Bak burada da var.
Ay neler var? Bak gösterir misin Hiracığım?
Böyle bir şeyler var.
Ha, kumdan şekiller yapabilirsin.
Evet.
Ama bizim değil bu. Şöyle kenara koyalım.
Şöyle kenara.
Kiminse o bebeğin gelsin alsın.
Evet. Abla. Abla.
Buranın suyu acayip soğuk değil mi?
Evet.
Hadi bakalım beraber bir kayın.
Yok ya, o soğuk oluyor. Evet. Ama
Hangisine gidiyorlar bunlar? Ben giremem. Telefonu kullanıyor. Yukarıya gidiyorlar bilmiyorum. Bence şu sarıdan inecekler. Şundan inecekler bence. Aa bakın. Ne var? Geliyorlar. Ne oldu? Hira boğuldu galiba. <laughs> Hay Allah'ım, Hira boğuldun mu?
Arkadaşlar.
Sen niye korkusuna götürdün çocuğu?
Arkadaşlar.
Ay, çok güzel ya bu oyuncaklar.
Bir süre sonra şey yapıyor bak. Bir süre sonra üzerine sıkıştırmaya başlıyor. Gözünü açamıyorsun. O yüzden nereye gideceğini falan bilmiyorsun ya.
Arkadaşlar bu sıcacık şu anda merak
Hiç sıcacık değil.
Sıcacık.
En soğuk burası. Öbür havuzlara göre.
Sahilde.
Şurası da büyüklerin kaydırakları. Onlar daha sakin. Biraz daha uzun kayıyorsun ama sakin. Bunun gibi her yerden su fışkırmıyor. Bizimkiler bir daha gitti. Acaba bu sefer hangisine binecekler?
Yeşile mi? Hayır, bana sıçratmayın. Sizi yaramazlar. Benim üzerime sıçratıyorlar. Hangisi? Açık olamıyor. Hira'nın canı sıkılıyor kapalı olanlarda. Hepsi kapalı. Bilmiyorum hangisine bineceklerse artık. Şuradan birinden gelecek. Şu yeşilden geliyorlar galiba. Kafayı mı çarptın? <laughs> Kafayı mı çarptın?
Hayır. Kapalı olana bindik. Karanlık, karanlık.
Çok mu kötü?
Çok güzeldi.
Korktu. Ölürsem senin suçun olur dedi. <laughs>
Ya.
Kırmızıdan kayıyor muyuz? En yüksekteki olan.
Tamam.
Hayır, boş verin, şu açıktan kayın.
Ya
Hayır kızlar, benim canım sıkılıyor. Ay, hiç korkmuyorlar. Ne oldu Hira? Hadi Hira buradan kay. Hira. Gel. Hayır, yapmış. Kapalı olanlardan kayacak. Bakalım bu sefer hangisine kayacaklar? Sarıdan kaydılar, yeşilden kaydılar. Bu sefer de bence kırmızıdan kayacaklar. Nerede bunlar? Bunlar nereden geliyorlar? Sarıdan geliyor. Burada çok güzel.
Anne! Bu geldik.
Ben korkuyorum.
Bu üstü açık mı? Üstü açık üstü.
Woo! <laughs> Hadi oradan yukarıya çıkın. Kızlar. Sizi korsanlar.
Arkadaşlar havuzdan geldik. Duşumuzu yaptık. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Akşam yemeği umarım çok güzeldir. Ben de bilmiyorum.
Biz sushi bekliyoruz, sushi.
Sushi bekliyor ablam. Ben sushi sevmiyorum. Kore restoranına gittiğimde yemiştim. O sebzeliydi. Çok kötüydü. <laughs> Bu arada zaten sushi olmayacağına eminim.
Sen ne istiyorsun ki olmasını?
Sushi dışında benim için her yemek çok iyidir. Neyse artık ben yemek vakti geldiğinde size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Geldik arkadaşlar. İşte burası. Ben tabağımı hazırlayacağım şimdi.
Gösterelim mi Hira?
Evet, çocuk bölümünü gösterelim biz. Şöyle bir telefonu. Arkadaşlar böyle minik bebek masaları var çocuklar.
Bakın minnak minnak sandalyeleri var.
Bu arada
Burası da işte çocukların kendine katabileceği yer.
biliyorum. Sadece
Gel bakalım neler varmış. Pizzalar.
ben daha neler
Biraz hızlı geçireceğiz çünkü çok acıktık değil mi Hira? Böyle köfteler var.
çocuklarımın da salçalı makarna var. Ben onu istiyorum. Hep salçalı makarna. Her gün salçalı makarna yiyoruz.
Salçalı makarna diye bir şey yok.
Ne? Ya anne.
Tatlılara bakın, tatlılara. İstediğiniz renkte, istediğiniz tatta her şey var. Şimdi nasıl biz kilo almadan gidelim buradan? Söyleyin bize.
Yani çok güzel. Uzay çikolatasına benziyor birbirine.
Ellemiyoruz, tamam. Çok güzeller.
Islak baklava var.
Soğuk baklava var.
Islak diyorum, soğuk baklava var. O çok güzel. Baklavayı da seviyorum.
Yani aklınıza gelebilecek meyveler der misiniz? Çok güzel yemekleri var. Tek tek açıp göstermeyeceğiz. Bu tavuk galiba. Balıklar, patatesler. Harika. Neyse kapatalım.
Acaba ben ne yesem?
Kapatalım. Aşkım. Tabak alalım biz de kendimize dolduralım. Olur mu?
Arkadaşlar ben yemeğimi size göstereceğim.
Evet. Yemeğini alsın. Göstereceğiz size.
Arkadaşlar ben yemeğimi böyle yaptım. Köfte, 2 tane, pilav, pizza.
İsmini unuttum işte. Çubuk diyeceğim, çubuğun üstüne koyulmuş tavuk. Patates. Normalde patates yemezdim. Mayonezi çok sevdiğim için mayonez yemek istediğim için. Şimdi arkadaşlar tadına bakacağız. Köfteden başlayacağım. Köfte çok güzel kokuyor. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar yemek. Ben yemeğin hepsini bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bakın Hira'nın sevdiği koltuk. Gelip gelip buraya oturuyor.
Evet, en sevdiğim koltuk arkadaşlar. Ayaklarımla yerde benim
Evet, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi gösteri başlayacak.
Evet, gösteri başlayacak. Onu dışarıdan izleyeceğiz. Anne çocuk gösterisi de var. Ne olur gidelim. Çocuklar şey alıyorlar.
Olur.
Parti tarzı bir şey böyle.
Tamam.
Disco gibi. Yaşasın var.
Aşkım sen yanmışsın. Baya baya yanmışsın.
Anne senin sırtın çok fena kırmızı yanık.
Evet, benim sırtım kıpkırmızı, yanık.
Evet arkadaşlar.
Evet, hanımefendi çıplak ayakla geziyor.
Ama
Dönme dolap Hira.
Ja, das war doch prima. Und jetzt machen wir mal das richtige Tempo.
Daha hızlı.
Und das geht so.
Daha hızlı olacak.
arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten de muhteşem bir videoydu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer yapmazsanız dünyasını kafamıza böyle geçireceğim.
<laughs> Ama olmaz ki. Onları seveceksin.
Ben zaten her zaman onları seviyorum.
Takipçilerin senin canların değil mi?
Canlarım tabii ki onlar da benim ailem.
Efendim?
Onlar da benim.